Hem açık alanda hem örtü altında üretiyorlar. Muz diyarı Alanya'dan Türkiye'nin ihtiyacını karşılıyorlar. Antalya'nın Alanya ilçesinde muz hasadı yüksek verimle devam ediyor. İlçe Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Rüzgar, toplamda yüz elli bin ton muz üretimi gerçekleştirildiğini söyledi.
Biz e, ciddi anlamda bir muz üreticisiyiz Alanya olarak. E, örtü altı ve açık alanda e, muz üretimi söz konusu. E, yedi bin üç yüz elli dekar e, örtü altında yaklaşık e, elli bir bin tona yakın e, muz üretimimiz var. Açıkta da on dört bin dekar alanda seksen beş bin tona yakın, toplamda yüz elli bin tona yakın muz üretimi söz konusu.
Hasadın Mart ayına kadar devam edeceğini belirten Rüzgar, hedeflerinin muz ihracatını arttırmak olduğunu kaydetti.
Ekim ayında hasat başladı, muz hasadımız başladı. Bu Mart ayına kadar devam edecek muz hasadımız. Ee, ve ciddi şekilde de bir muz e, sevkiyatımız söz konusu. Muz genelde yerli tüketim, yani Türkiye'de tüketiliyor. E, ama inşallah önümüzdeki günlerde de muz ihracatı yönünde çalışmalarımız olacak. Tabii bir, e, Alanya'mızda muz hasadıyla beraber bu e, muzumuzu depolayan, sarartan tesislerimiz de söz konusu. Ciddi anlamda da çalışmalar yapmaktadır.
İlçe Müdürü Rüzgar, muzların sağlıklı bir şekilde tüketiciye ulaşması için gıda güvenilirliği çalışmalarına da öncelik verdiklerini sözlerine ekledi. Alanya'nın yılda iki defa muz hasadı yapılıyor. Tarım ve Orman İlçe Müdürlüğü üretim sürecinde çiftçilere tarımsal destekler de sağlıyor.